Ee, YouTube. Vallahi çok canımı sıkmaya başladınız ha. Bak ne bu abone sayısı ne bir şey artıyor. Vallahi anlamadım bu YouTube nereye izleniyor?
Yayın açmıyorsun yayın yayın. Yayın açmadığın için oluyor. Oğlum burada Vıtıcın yazıyor ya, Ferit abi çok sonradan anlıyor. Burada harbi Vıtıcın yazıyor.
Nida yazıyor, Nida.
Kapıcı Veysel dedi Veysel.
Vıtıcın mı yazdı?
Ya benim ama
Kesinlikle konuşulması gereken şeyler var Fnatic'te. Yani biraz
mürekkep bitti amına koyayım yazarken.
Karşılaşmaya girişte e, özellikle Haven için konuşuyorum.
Kalite tecavüz.
Aha. O mal oğlu mal yazanı şimdi izlesin. Mal oğlu mal yazan izlesin. Evet. Belki de salağım.
Atıyorum.
Bu bu arada bu flash'tan sonra arkadaşlar Eray yayın kapattı ha. Bu flash'ı yedikten sonra yayını yoktu Eray'ın. Direkt alt F dört çekti yayını.
Uğraşsan ayağını yalamaz.
Hadi. Ne biçim köpeksin sen ya?
Doğru konuş lan.
Köpek yalar.
Anan yalar.
Yalamıştır herhalde.
Ya ne diyor?
Ya ne senin anan da sikişti. Her,
Her herkesin annesi sikişti de kardeşim yalamadı.
Bu chat'teki herkesin anası sikişti.
Senin anan sikişiyor.
Son olarak tavandan gelen rastgele sesler de ücrete dahil. Odada sesler duyuyordum, meğerse tavanda rakun varmış.
Ya Kemal sikeceğim ama bak.
Anam çıldıracağım ama. Çıldıracağım.
Ay uçamadım. Ay. Ya gerizekalı mıyım?
Bir şey demeyeceğim çünkü benden kat kat daha iyi oyuncu.
Ya niye bunu attın şimdi ya?
Abi vallahi ben sakasını yaptım da sen orada malzeme çıkarırsın ondan dolayı yaptım.
Ne zaman biliyorsun ya?
Güzel video olmuş şimdi ama bir daha abine şaka maka yaparsan aklını alırım senin bak.
Yapıştır oğlum şakayı.
Kemal ne yaptı? C C yapmışsın Kemal.
Kanka çok iyi be kanka. Vallahi çok iyi. Ne oluyor amına koyayım? Kuvahonca on yüz kişi hesap hediye etmiş. Eyvallah kardeşim benim. Teşekkür ederim. Çok sağ olasın. yüz kişiyi daha yayın izlemekten kurtardığın için. Reklam pardon izlemeyi ne ya siktir et.
Ne işin var aşkta? Aşkın kabahati yok. Sevmeseydin keşke. Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah.
Ama hayır demek yok ha Kemal.
Demek yok.
Bak tamam, ben o ben ben onun olduğu ortamda olmam demek yok ha.
Soktu çıkarttı demek yok ha.
Lan mal mısın şimdiye kadar kime demişim ama.
Hype kanka. Kapattım.
Ya dayı ayıp oluyor ya.
Yani çakışıyoruz öyle. Hani üç dört kişi aynı anda çakışmadığı sürece iki kişi çakışabiliyor. Onda yapacak bir şey yok, sıkıntı yok.
Nerede?
İlk sekste erkeğin de canı acır mı? Yani acır. O da götten yiyorsa acır yani. Ne bileyim amına koyayım yani.
Doğru. Hayırlı akşamlar olsun kardeşim.
Hayırlı akşamlar kardeş. Ben nerede okudum biliyor musun?
Nerede okudun?
Endüstri meslek. Hi guys, how are you? Siktir git amına koyayım, ne diyorsun sabah sabah ya? Müslüman mısın?
Ay guys how are you dediği için kızdı.
Hayır tabii ki de. Allahu Ekber.
Maşallah.
Allahu Ekber.
Maşallah.
Allahu Ekber.
Maşallah.
Allah'ın gücü ya. Yemin ediyorum Allah'ın gücü.
Maşallah.
Tek eliyle yapar mısın?
Maşallah maşallah.
Nasıl olabilir ki amına koyayım ya?
Sen bir elinde kalp yap, ben diğer yarısını tamamlarım. Sen öyle yap. Abi bu niye kurban olayım Sercan? What's up motherfucker? You understand motherfucker? Ya şiplendim şeyler var. Çakal kasa B M W eyvallah kardeşim. kırk sub için teşekkür, tekrar tekrar teşekkür ederim.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Deli.
Adam yarrak atmış chatime.
Oğlum kardeşimi çok seviyorum ya. Oğlum şu gülüşü bile bana iyi geliyor gerçekten.
Ne o?
Gülen yüz kafasında da.
Aa, ben onu hep o zaman şey zannediyorum.
Arkadaşlar bu kız yıllardır bekar yani.
Ya siktir git Çağrı ya. Ne alakası? Batuhan gülme öyle. Ya.
Bütün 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 kara bulutlar tepeme üşüştü biliyor musun?
Pikuin ne zaman yayın açtı? Ne zaman yayın açtı Pqueen? Açıyorum o. E ben denk gelmedim. Ben ne kadar yayın yaptıysam bir o kadar da bütün yayıncıların hepsinin sıra sıra chatlerine gider. Bakarım ne yapıyorlar ne diyorlar diye. Denk gelemedim. beş gün önce açtı abi. Ha. Evet beş gün önce rahatsızlık doğru. Onun önünde yoktum. Kaçırdık bu yayını ya.
Muhalefeti sebebiyle içeriye girmeyelim biz. Neyse diğer muhalefet sebebiyle içeriye girmekten iyidir öyle düşünmek lazım.
Diyarbakırlıymış adı Bahtiyar, suçu sosyalmakmış öğrendiğim kadar.
Bir şey olmaz, satarsın içeride.
Gay.
Ananı sikeyim.
Ne?
Canan dört kardeş. Bir kardeşin adı La, bir kardeşin adı Lo, bir kardeşin adı Lö. Diğerinin adı ne?
Canan.
Canan.
Dostum seni bekliyorum.
Güzel.
Kanka ev çıkmış.
Tek yarıkta tek çizgi elde etmiştik. Dolayısıyla iki yarıkta iki çizgi elde ederiz, öyle değil mi?
Evet.
Hayır.
Normal videoya benziyor.
Yapma be.
Sen bakayım bir. Lan! Bana virüs atmış. Bu virüs mü? Bu virüs mü? Euro sen bilirsin.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki.
Ne deyip durma lan, ne deyip zurna.
Yeah. Yeah.
Espri yaratıcılık.
Yeah. Yeah. Oh my god. Travis Scott. Oh my god. Oh my god. Travis Scott. Travis Scott man.
Eskiden abonelerini daha çok severdin mi?
Of.
Hanginizi sevdim bugüne kadar? Nasıl bir yalan bu amına koyayım ya? Hanginizi sevdim? Bana biri de desin ki abi sen beni seviyordun desin. Uuu yayıncı mı zannettiniz? Sizleri çok özledim. Yayın yapma.
En son kahve içtiğimizde bana seni seviyorum demiştin. Meğersem ben de ona kapılmış gitmişim be Şükrü abi gözlerin içinde.
Yapmayı çok seviyorum.
İşte bu biraz koydu kardeş. En büyük darbe de sevdiklerimizden geldiği için koydu. Ya kardeş.
Siz de beni özlediniz mi? Sırf unutulmama korkusu. Ulan bir haftadır Alaçatı'da geziyorum amına koyayım. Yayın açsam gelirler mi? Dur bir story atayım. Sizi çok özledim. Uzun zamandır yayın açamıyordum.
Sapla abi! Abi sapla!
Biliyoruz ama devam edecek şimdi. Moş
Alır alır moj alır. Nice oğlum.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Çözdü mü lan?
Benim kasa çıkacak, Ferit abinin kasa çıkacak, Çağrı'nın kasa çıkacak, Ebo kasası çıkacak. Ere... Bile bile yandı yüreğim.
Ah
Ne olur gitme böyle, tekrar söyle vazgeçtin mi benden yine, alışkın değilim sevilmeye.
Lan nasıl öldünüz iki dakika?
Parçalandım.
Oğlum şeyi söylesin Çağrı ya. otuz bile olmadan çok iyi söylüyor. otuz bile olmadan var ya.
Parçalandım.
I think the girls with their nails done now.
Yes.